Sıcak havalarda vatandaşın yardımına yetişen dondurma Elazığ'da bir başka güzel. Maraş'ın kaymaklı dondurmasına rakip olan Elazığ'ın vişne dondurması sıcak havaların olmazsa olmazı.
Yaz ayının gelmesiyle birlikte açılan dondurma sezonu büyük küçük demeden herkesin vazgeçilmezi. Sütlü, limonlu, kakaolu derken bunlara bir de Elazığ'ın meşhur vişne dondurması eklenirse işte o zaman hazırdır soğuk tatlınız.
Süt ve vişnenin muhteşem uyumu vişneli dondurma. Bu lezzeti belki başka yerde bulmak mümkündür ama Elazığ'da yapılan vişneli dondurmanın tadı bir başka.
Süt ve vişnenin muhteşem uyumu. Bu lezzeti her yerde bulmanız belki mümkündür ama Elazığ'da yapılan vişneli doldurmanın tadı bir başka.
Orijinal olduğu için, doğal olduğu için.
Beğeniyor musunuz?
Tabii ki beğeniyoruz. Uğra Pastanesi yıllardır bu işi yapıyor. Bozmadan yaptığı için devamlı herkes alıyor. Ta şehir dışından bile gelip alıyorlar. Özel sipariş. Hatta ben geçen bir sanatçı Zülfü Bey televizyonda izledim. Burada da Elazığ'ın bir vişne dondurması var. İstanbul'da bile anlatıyorum dedi. O yüzden çok güzel bir dondurmamız.
Elazığ o zaman vişne dondurmasıyla tanınmalı.
Aynen katılıyorum buna. Bundan başka yapan da yer de yok zaten Elazığ'da. Bir de şehir dışında, Türkiye dışında yapan yok sanırım. Yani Türkiye'de bundan başka yapan yok.
Tad olarak, hijyen olarak farklı yani.
Elazığ vişne dondurmasıyla tanınmalı mı peki?
Ya Elazığ vişne dondurması tabii ki tanınmalı. Yani Elazığ tanınma amacında bu iyi bir pazarlama olabilir yani.
Marka haline gelen Elazığ meşhur vişne dondurması neden bu kadar lezzetli ve her damak tadına uygun? Onu da uzmanına sorduk. İşte Elazığlı ustaların patentini de aldığı vişneli dondurma ve yazın Elazığlıların vazgeçilmez lezzetinin püf noktaları.
Yani meyvenin özünden yapıldığı için ve bize özel bazı sırlar olduğundan dolayı böyle. Evet, memnunuz. Yani daha doğrusu hem memnunuz hem gururluyuz. Neden diye sorarsanız, yani insanlara güzel bir damak tadı verdiğimiz için mutluyuz. Yani insanların bize karşı olan böyle ilgisinden dolayı da gururluyuz tabii ki.
Yani en büyük özelliğimiz hani vişne dondurma olarak hani hizmet veriyoruz. Gerçekliği, doğallığı, hiçbir katkı maddesi olmaması, hani yıllardır tek bir kişinin yapması, başka hani bu sırrı, bu lezzeti kimsenin hani verememesi, tek bir kişinin yapması en büyük doğal yani ayrıcalığımız, özelliğimiz diyebiliriz.
Vişneli dondurmanın ünü çoktan il sınırlarını aştı. Hatta sadece çevreye ve bölgeye değil, yurt dışına bile hitap ediyor.
Marka haline geldi. Şehirler uzak yollara, uzak mesafelere artık şoklama şeklinde gönderiyoruz. Elazığ dışında Ankara, İstanbul, Eskişehir, hatta yurt dışına bile götürenler oluyor yani.
Hani sen tek Elazığ değil yani.
Yani çevre illerden olsun, dışarıdan gelen Almancılarımız olsun. Yani yoğun bir talep var yani. Yani şokluyoruz, yani gönderiyoruz yani. Bayram olsun, bayramdan sonra hani bayağı bir şey yaptık yani. Paket gönderdik dışarı illerimize.